Arkadaşlar hayvanların ahırı ilk yaparken ilk önce yanılmıyorsam YouTube üzerindeki tüm çoban içerik üreticiler. Selamun aleyküm arkadaşlar, ben Azat. Yeni içerik ile yine sizlerleyiz. Arkadaşlar videoya başlamadan önce kanalıma abone değilseniz videoya like atıp ve kanala abone olmayı unutmayınız. George da şurada yatıyor. Erkek enemiz de şurada. Ne gördün öyle? Şurada bir tane kuş uçuyordu. Herhalde kuşa havlıyor. Kuş mu gördün? Arkadaşlar bebiş biraz büyümüş mü? Şimdi arkadaşlar biz buradan yavaş yavaş evin yakınlarına gidelim. Bugün e, çadırları da indirdik. Sadece şu an kuzuların çadırı ayakta kalıyor. Diğer çadırları indirdik. Helikopterim şurada duruyor.
Evet arkadaşlar. Şu an şiddetli fırtına var. Videonun sesini kapatayım mı? Arkadaşlar bu koyunların ahırıydı. Hem şu hem de bu. Arkadaşlar hayvanların ahırı ilk yaparken ilk önce bu e, teli diktirmiştik. Sonra içeriye hava girmesin diye bu çadırla böyle etrafını kapatmıştık. Tüm telinin etrafını kapatmıştık. Sadece kapı girişini haricinde hepsini çadırla kapatmıştık. Biz bunların çadırlarını indirdik. Aynen şunun gibi. Biz şimdi arkadaşlar bunun içine girelim. Bu kuzuların ahırı. Kuzular e, akşamları eve geldiği için biz e, kuzuların çadırını indirmedik. Akşamları sıcak olduğu için çadırın etrafını hepsini açtık arkadaşlar. Bakın etrafını hepsini açmışız. Şu an e, buranın içi çok serin. Ne kadar gündüzleyin hava sıcak olsa da yine buranın içi serin oluyor. Çünkü etrafı açık olduğu için. Ne yapıyorsun oğlum? İyi, sen buradaki pis suyu mu içiyorsun? Çok iğrenç. Çok iğrençsin. Dışarıya çıktık. Arkadaşlar biz şuraya bir tahta sapmışız. İpin bir ucunu şuraya bağlamışız. Diğer ucunu da şuraya bağlamışız. Ee, arkadaşlar bu ipler rüzgara karşı fırtına günlerde bu ip e, şeyi koruyor, çadırı iyi koruyor. Çok güzel bir önlem oluyor. Bunu da arkadaşlar şuraya çakmıştık ama geçen gün e, keçiler buranın üstüne atladılar. E, buranın üstünde oynadılar. O zaman iki tane keçimizin e, iki tane keçimiz bir yan yana koşarken ayakları şu ipe takıldı ve bu böyle yer altına çıktı. Aynen yeri şuradaydı ama gördüğünüz gibi şu an çıkmış yerinde.
Arkadaşlar eneğimiz nerede? Nereye gittin oğlum? Uğur. Uğur. Uğur Uğur. Uğur. Arkadaşlar Uğur şurada yatıyor. Bir de bu arada arkadaşlar bu çadır da böyle üstü düz olan çadır da biz bunu e, şu an ev olarak kullanıyoruz. Sonbahardan beri bu çadırın içinde yaşıyoruz. Uğur gel oğlum. Gel küçük küçük. Çok zor şartlar gerçekten. Uğur. Küçük küçük küçük. Uğur. Gel oğlum. Küçük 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 küçük. Gel gel gel. Eneğimizin ismi Uğur. Nasıl arkadaşlar? İsmi nasıl gördünüz? İyi mi? Yoksa kötü mü? İsmini değiştireyim mi? Videonun altına yorum yazınız. Gıdı da şurada arkadaşlar. Biz gıdığı göstermedik. Arkadaşlar burayı da yedek olarak kullanıyoruz. Yani fazla eşyaları buranın içine koyuyoruz. Mutfak veya hayır böyle bodrum gibi düşünün. Biz burayı da bodrum olarak kullanıyoruz. Yağmurlu ve rüzgarlı ve yağmurlu günlerde buranın içinde ateş yakıyoruz. Yanılmıyorsam YouTube üzerindeki tüm çoban içerik üreticiler hiçbirisi benim kadar zor şartlar altında değil. Gerçekten arkadaşlar, yani böyle elektriksiz ve böyle bir çadırın içinde yaşamak hiç kolay değil. Çok zor şartlar. Evet arkadaşlar, biz şimdi burada koyunlara ilerleyelim. Koyunlar da bu tepenin arkasındalar. Biz ilk videoya başlarken tepenin arkasında otluyorlardı. Ee, belki şu an tepeden uzaklaşmış olabilirler. George halen şurada yatıyor.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna doğru geliyoruz. Videoyu baştan sona kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.